Öncelikle günaydın diyoruz. Barantaş olarak bugün Narlıdere'deyiz. Müşterimizin evindeyiz. Söz verdiğimiz gibi, söz verdiğimiz saatte Barantaş olarak işimizin başındayız. Şu anda hazırlıklarımızın büyük bölümünü tamamladık. Bunu sizinle de paylaşmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi burası evimizin salon kısmı. Paketlenen eşyalarımız gösterdiğimiz gibi bütün eşyamız Barantaş olarak kalın patpatlar, streç, variller ve poşetler, koliler olarak tek tek sarılıp kırılmayacak, çizilmeyecek şekilde hazır hale getiriliyor. Şu anda müşterimiz de burada. Kendisine de söz hakkı vermek istiyoruz. Düşüncelerini almak istiyoruz. Günaydın diyoruz.
Günaydınlar. Valla sabah 7.30'da geldiler. Gazi Bey ve Barantaş ekibine teşekkür ederim. Her şey hazır. İndirmeyi bekliyoruz. Öğlen gibi de evimizdeyiz. Güvenle Barantaş'a taşıtabilirsiniz. Tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. İnşallah sapasağlam eşyalarımız yeni evine yerleştirilecek. Gördüğünüz gibi açıkta tek bir eşyamız bile yok. Tüm kırılabilecek, çizilebilecek eşyalarımız hepsi tek tek paketlenmiş durumda. Kalın streçlerle sarılmış durumda. Tozlanması dahi mümkün değil. Barantaş olarak asansörlü, sigortalı ve kaliteli bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Tüm taşınabilecek arkadaşların bunu görmesini istiyoruz. Gördüğünüz gibi kırılabilecek eşyalarımız tek tek işaretlenmiş, kalın patpatlarla sarılmış durumda. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.